Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar bir uygulama videosu ile sizlerleyim. Bugün sizlere YouTube'dan telefonunuza video indirmeyi göstereceğim. Ee, bunun için YouTube uygulamasını değil, tarayıcınızı ya da Google'ınızı, Chrome'unuzu kullanacaksınız. Buraya YouTube yazıp giriyoruz YouTube'a ve buradan herhangi bir videoyu seçiyoruz. Bu videoyu seçtikten sonra yukarıdaki adreste YouTube kelimesinden önceki hemen önünde noktadan sonra YouTube'dan önce iki tane küçük S koyuyoruz. S S. Arıyoruz. Devam diyoruz. Karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. İndir diyor. Tıklıyoruz. M P dört yedi yüz yirmi p, M P dört üç yüz altmış p. Eğer üç yüz altmış seçerseniz biraz daha hızlı iner. İndirme başlıyor diyor. İndi sayılır. İndi fotoğraflar diyoruz. Ve video şu an telefonumuzda. İstediğiniz gibi internet gerektirmeden videonuzu izleyebilirsiniz. İyi günler diliyorum.